Gerçekten hepiniz için zor bir gün. Hak ediyor musun burada olmayı?
Bize yazan arkadaşlar iki kişi çalışıp tek tabak alıp birbirlerini yazmıyorlar ve ayrıca da bizi yazıyorlar. Bence burada bizim hak ettiğimizi ben hiç düşünmüyorum. Arkadaşlar arasında hani kayrılma dedikleri işte bu oluyor.
Kesinlikle ben öyle bir şey yapmıyorum. O gün Nigar ablanın tabağı geçmemişti.
Bizi bir an önce eleyip kendileriyle belki yarışmak istiyorlar. Bizi kendilerine denk görmüyor bile olabilirler yani bilmiyorum.
Zübeyde katılıyor musun Nigar'a?
%100 katılıyorum. Hani bizim özellikle takım oyunlarında etkimiz bayağı fazla.
Herkes kendince haklıdır tabii ki. Şu anda benim her konuşmam onu irite edecek zaten.
Zaten bir gruplaşma olmuş. Bekliyordum açıkçası potaya girmeyi.
Şimdi biliyorsunuz ki ben takıma en son seçiliyorum. Doğal olarak da potaya göndermek çok rahat onlar için. Adam kayırma demiyorum ama hani sevgidir, daha çok bir beklenti vardır.
Burası MasterChef. Bunlar olacak. Belki ilerleyen zamanlarda daha farklı şeyler olacak.
3'te 2 yaptım ama bunu ilk gün bilemezdik. O yüzden hak ediyorum yani.
Ben geçen hafta da potaya girdim. Orada ne kadar sistemim varsa burada da o kadar yok. Çünkü hiçbir fayda sağlayamadım takıma.
3, 2, 1, kaldırın kutuları.
Bayram İç Beyazı. Avrupa'da coğrafi işaret alan 7. ürünümüz oldu.
Haftanın en zor günündeyiz.
Hiçbir şey gelmiyor şu an aklıma.
Bugün artık içinizden biri daha bize veda edecek arkadaşlar.
Haydi Beyza!
Vermiş olduğumuz ürünü ön planda istiyoruz her zaman olduğu gibi arkadaşlar. Çağlar hadi hadi.
İnşallah elimden geleni yapacağım ve bu potadan çıkacağım.
Yine bir kara gecedeyiz. Bakalım bu gecenin sonunda bize kim veda edecek?
Elimden geldiğince çıkmaya çalışacağım.
Kaşığın şeyde dikkat et.
Beyza onu alıp denesene bir.
Nigar yetiştiremeyeceğim galiba ya. Yani nerede?
Sadece Şimdi bitiyor şefim.
Ürün nerede?
Kızartacağım sadece. Hazır.
MasterChef yolculuğu burada sona eren yarışmacımız.
MasterChef Türkiye yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.